Ölçü birimlerinin birbirine dönüşümünü yapacağız. Şimdi öncelikle dereceleri radyana çevirelim. Bunu yaparken derecenin altına hemen 180 yazıp pi ile çarpıyoruz. 90 bölü 180 1 bölü 2 olduğu için pi bölü 2 radyan olur. Yine aynı şekilde 240'ın altına 180 yazıp pi ile çarpıyoruz. 60 da sadeleştirirsem 4 pi bölü 3 radyan olur. 330'un altına 180 yazıp pi ile çarpıyorum. 30 da sadeleştirirsem 11 pi bölü 6 radyan olur. Şimdi de radyanları dereceye çevirelim. Bunu yaparken de pi gördüğümüz yere 180 yazıyoruz. 180 ile 5'i sadeleştirip bölersem 36, 3 ile çarparsam 108 derece olur. Yine pi gördüğüm yere 180 yazıyorum. 3 ile sadeleştireceğiz. 180'i 3'e bölüp 2 ile çarparsam 60, 120 derece olur. Yine aynı şekilde 180 bölü 4. 180'i 4'e bölüp 3 ile çarparsam 45, 135 derece olacaktır.